Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile Bora on iki ile yargı dağıtacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık videomuza. Daha oyuna yeni girdim. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Ve başlayalım arkadaşlar. Etrafta adam gözükmüyor. Şurada birisi var. Vurdular onu. Çık hadi, çık çık çık. Çık. Nasıl ölmedi ya? Hop gel bakalım. Lan tek yemedi ya. Hop gel bakalım sen şöyle lan. Lan bot benim üzerimde yine ya. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Yargı mod başlasın. Duran kill'i de kaçırmayız yani. Lan ne oldu lan orada? Hop sen de şöyle gel kardeşim. Evet arkadaşlar, mesaj geldi, yanlışlıkla üstten mesaja tıkladım ve öldüm. Ama bu bizi durdurur mu? Asla. Oraya saklanabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aha aha vurulduk, kaç kaç. Aha adam yakına geldi ve taarruz. Vurdum vurdum ölmedi lan. Lan vurdum ölmedi. Bakalım birileri var mı? Hop inceyi kes. Yargı başladı arkadaşlar. Ulan yine mi sen? Senin ne biçim pingin var ya?
Hop, böyle alırlar kardeş. Ulan ne oldu, lan adam vuramıyoruz ya. Altılı combo. Ve lideri de öldürdük. Lan nasıl ben vuramadım onu? Lan yine geldi bu ya. Bak bak bak, bir de bomba atıyor. Ulan ben vurdum sandım ya. Lan mermi bitti. Tabancayla da adam vuramayız ki ya. Bakayım yerde silah var mı? Yok. Be, can çok az lan adamın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yargı mod. Hadi bakalım, ben kanımı yerde koymam kardeş. Mermi bitecek yeri buldu ya. Be, helal olsun. Ulan ben daha doğmadım lan. Ama yine de kazandık arkadaşlar. Üçüncü olmuşum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.